Merhabalar kıymetli dostlar. Bugün sizlerle Arapça Metin Okuma 9'da yine birlikteyiz. Şu şekilde ekran görüntüsü alabilmeniz için tutuyorum. Biraz evrak uzun olduğu için parçalı bir vaziyette göstermiş olalım. Şimdi okuyacağımız metin bu inşallah. Bu metni Kastamonu Cide İlçe Müftümüz değerli hocam Doktor Hasan Kara, Hasan Rahmi Kara hocamız bizlere WhatsApp'tan bu metni atmışlar. Ben de yazıcıdan çıkardım. İnşallah <clears throat> şimdi beraber okumaya çalışacağız. Tevfik ve yardım Allah'tandır değerli Arapça severler. <clears throat> Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Vakafe Ömer ibn el-Hattab. Ömer bin Hattab, Hattab'ın oğlu Ömer, evet, vekafe bir yerde durup dikilmek. Vakıf da oradan gelir. Vakıf. Evet, dikilene vakif derler. Evet, mevkuf, vakıf, vakfe, bunlar bizim aşina olduğumuz kelimeler. Evet, vakafe Ömer ibn el-Hattab, Ömer bin Hattab, Hattab'ın oğlu, evet, Emirül Müminine, bundan bedeldir yani biliyorsunuz. Evet, Emirül Müminine, müminlerin halifesi, müminlerin reisi, müminlerin başkanı, evet, Ömer bin Hattab alel minberi. Bakın nereye durup dikilmiş? <clears throat> Vekafe, şunları es geçersek değil mi? Alel minberi, minber üzerine çıktı. Evet. Ayakta hutbe irad ediyor. Mümsiken biyedihi sundukan, <clears throat> elinde bir efendim kutu olduğu halde bir kutuya efendim yapışmış vaziyette, bir kutuyu tutmuş vaziyette minber üzerine ne yaptı? Müminlerin emiri Hattab'ın oğlu Ömer dikildi. Evet. Ve kâle, ve şöyle dedi. Ve kâle, ve şöyle dedi. <clears throat> Eyyühen nâsu, ey insanlar, eyyühen nâsu, ey insanlar. İnne zevceti Ümmü Kulthum, evet, bintu Ali ibni Ebi Talib'in.
Evet, <clears throat> Ebu Talib'in oğlu Ali kızı Ümmü Gülsüm benim eşim, muhakkak ki benim eşim. Evet, erselet gönderdi ila zevceti meliki Rumi, Rum kralının hanımına hedaya, hediyeler gönderdi. Evet, bu hediyeler ibaretün, ibarettir, <clears throat> oluşmaktadır. Neden? An temrin, bakın beyne kavseyni, iki parantez arasında an temrin efendim hurmadan oluşmakta, bir miktar hurma ve hannain kına, kınadan oluşmakta ve tıybin ve güzel kokulardan oluşan efendim esanslardan, güzel kokulardan oluşan hediyeler gönderdi. Evet, <clears throat> peki netice itibariyle ne oldu? Ferraddet <clears throat> zevcetu Meliki Rumi, Rum kralının eşi, zevcesi bu hediyelere, gönderilmiş olan bu hediyelere ne yaptı? Hediye ile mukabelede bulundu. Ferraddet yani reddetti, geri çevirdiği anlamı değil bu. <clears throat> Ferraddet yani hediyesine karşılık başka hediyeler takdim etti, sundu. Evet, aleyha. Ferraddet aleyha bihazihil hediyeti. Şu elimde görmüş olduğunuz efendim kutudaki hediyeleri ne yapmış, ne yaptı? Gönderdi. Bihazihil hediyeti. Bu hediyeyi ne yaptı? Gönderdi. Kime gönderdi? Benim eşime gönderdi. Evet, Ali <clears throat> kızı efendim Ümmü Gülsüm'e. Ve fetaha Ömer'u es-sunduka. Evet, Ömer ne yaptı? Kutuyu, elindeki kutuyu açtı. Hediye kutusunu. Nerede? Emamel hadirine. Orada hazır bulunan cemaat-i müsliminin efendim önünde, hutbeyi dinleyen, bu konuşmayı dinleyenlerin önünde kutuyu ne yaptı? Açtı. Feiza huve, <clears throat> evet, bir de efendim gördüler ki, baktılar ki ya da feiza huve <clears throat> memluun bil mücevherati, kutunun mücevherlerle efendim zinet eşyasıyla dolu olduğu görüldü. Bir de bakıldı ki, görüldü ki feyza huve memluun bil mücevherati, mücevherlerle dolu olduğu görüldü. Ve se'ele Umeru el hadirine. Ömer devlet başkanı evet sordu. Ve se'ele sordu. El hadirine. Burada se'ele istemek anlamı da vardır. Soru sormak anlamı da vardır. Dilenci olarak birinden yardım istemek anlamı da vardır. Burada soru sormak anlamında. Ve se'ele Umeru, Ömer sual etti. El hadirine, orada hazır bulunanlardan sual eyledi. Hel hazihil mücevheratu, bu mücevherler Min hakkı zevceti, benim eşimin hakkı mıdır? Evet, benim eşim bu mücevherleri hak etmiş midir diye sordu. Fekâlel hâdirûne, orada hazır bulunanlar efendim dediler ki ne'am, evet, ya emiral müminine, ey müminlerin emiri, evet. Tabi münada biliyorsunuz nida harfi olan ya'dan sonra geldiği için ahiri mansup okuyoruz. Evet. Ya emiral müminine, ey müminlerin emiri. Evet. İnneha, muhakkak ki o, evet, yani o kutu, sanduka, evet, hediyetun, evet, bir hediyedir. Bir hediyetin, bir hediye karşılığı olan hediyedir. Yani hediyeye karşılık olarak verilmiş bir hediyedir. Şuradaki hediye Ümmü Külsüm'e gönderilen hediye. Şuradaki hediye Ümmü Külsüm'ün Rum kralının hanımına gönderdiği hediye. Ba ile başlayan, ba harfi ceriyle. Evet. Yani diyorlar ki <clears throat> evet ey müminlerin emiri, inneha kuşkusuz o hediyetün, bir hediyedir. Bir hediyetin hediye karşılığında olan bir hediyedir. Ve la yüşteratu, şart koşulmaz, fiha, hediye hususunda ettesavi, birbirine denk olması, birbirine eşit olması, müsavi olması hediyelerin şart koşulmaz. Yani biri daha az kıymetli, biri daha çok kıymetli olabilir ya da eşit olabilir. Ama şart koşulmaz. Eşit olması şart koşulmaz. Fil kıymeti, değer bakımından, değer açısından birbirine hediyelerin denk olması ne olmaz? Şart koşulmaz. Evet, Ümmü Gülsüm belki kralının hanımına kıymet açısından, değer açısından daha az değerli hediyeler göndermiş olabilir. Rum kralının hanımı Ümmü Gülsüm'e <clears throat> daha değerli, daha kıymetli hediyeler sunmuş, takdim etmiş olabilir. Bu iki hediye arasında herhangi bir denklik aranmaz. Birbirine eşit olması aranmaz. Dolayısıyla bu annesinin ak sütü gibi ona helaldir diyorlar. <clears throat> Evet, ve kâne fil mescidi Ali ibn Ebi Talib'in. O mecliste Ebu Talib'in oğlu Ali kerremallahu veçhede var idi, bulunuyordu. <clears throat> Validu Ümmü Gülsüm, Ümmü Gülsüm'ün babası. Evet. Zevcetu emiril müminin, müminlerin emirinin, evet, müminlerin halifesinin, müminlerin reisi olan reisin, evet, zevcesi <clears throat> Ümmü Gülsüm. Ümmü Gülsüm'ün babası. Valid, baba, ata. Yani Hazreti Ali'nin kızıyla evli Hazreti Ömer.
Evet. <clears throat> Burada bedel geliyor. Müminlerin emirinden bedel Umer'u. Evet. Müminlerin emiri Ömer'in zevcesi Ümmü Gülsüm'ün efendim atası, babası Ebu Talib'in oğlu da o anda mescitteydi, camideydi. <clears throat> Evet, fe vakafe ve kâle. Ayağa kalktı ve şöyle dedi. Ya emiral müminin, ey müminlerin emiri, ey müminlerin emiri. İn zanente, eğer sen zannediyorsan ki ennehum, bu insanlar yani onlar, kad nasahuke, sana nasihat ettiler. Onların sana nasihat ettiğini düşünüyorsan, zannediyorsan, bil ki fakat hadauke, onlar seni kandırdılar. Onlar seni böyle söylemekle az evvelki efendim sözleriyle sana tuzak kurdular, seni kandırdılar, seni aldattılar. <clears throat> İnnemâ uhdiyetil hediyetu li zevceti emiril mu'minin. Bu hediye innema hasr edatı. Muhakkak ki bir yere hasrediyor manayı. Ühdiyetil hediyetu. Hediye kime hediye edildi? Kime verildi? Li zevceti emiril müminin. Bakın Ümmü Gülsüm'e şahsen verilmedi. Ya ne olduğu için verildi? Halifenin eşi sıfatıyla verildi. Devlet başkanının hanımı, eşi sıfatıyla. Yani first lady diyorlar ya, first lady, birinci hanım, birinci hatun, number one diyorlar ya. Evet, devlet başkanının eşi olduğu için kendisine bu hediye takdim edildi. وَلَوْ كَانَتْ اِمْرَأَةً غَيْرَ زَوْجَةِ اَمِيرِ الْمُؤْمِنِينَ. Şayet o Ümmü Gülsüm benim kızım, senin eşin, hanımın. Evet, müminlerin emirinin, müminlerin başkanının hanımı dışında sıradan alelade bir hatun olsaydı, ma erselet, göndermezdi zevcetü melikir Rumi, Rum kralının eşi göndermezdi ileyha ona bikülli hazihil mücevherati, bütün bu mücevherleri, zinet eşyalarını ona göndermezdi sıradan bir insan olsaydı. Fekale Umaru, Ömer dedi ki ve bima tensahuni ya Ebel Haseni, evet künyesiyle hitap ediyor. Hazreti Ali'nin en büyük oğlu, evladı Hasan, Hazreti Hasan olduğu için Hasan'ın babası anlamında ya Ebel Hasan. <clears throat> Bir diğer künyesi de Ebu Turab'tır. Evet, toprağın babası. Mescide gelip sakalını toprağa efendim bulandırdığı için, secde ettiğinden dolayı. Evet, ya Peygamberimiz tarafından kendisine ya Eba Turab diye seslenilmiş. Bir diğer künyesi Ebu Turab'tır. Evet, buradaki künyesi evlilikten kaynaklanan, oğul evlattan kaynaklanan künyesi Ebul Hasen'dir. <clears throat> Evet, ey Hasan'ın babası, yani ya Ebul Hasen'i, Bana neyi tavsiye ediyorsun? Evet, bana neyle nasihatta bulunuyorsun? Ne yapayım şimdi? Fekale, evet Ali dedi ki, fekale Aliyyun, emma ene, bana gelince, feera, görüyorum, düşünüyorum. <clears throat> En te'huze, evet almasını, zevcetuke, eşinin almasını, yani kızımın eşinin almasını, evet min hazihil mücevherati, bu mücevherlerden almasını, evet oran ne oran, neyi alacak, ne kadar alacak, miktar, bima yusavi, denk gelecek şekilde, kıymete ma ehdet, evet bihi, evet kendisiyle karşı tarafa hediye olarak sunduğu, daha doğrusu evet karşı tarafa hediye olarak sunduğunun kıymetine denk gelecek miktarı bu hediyelerin içerisinden alabilir ancak. Yani karşı tarafa maddi kıymet olarak ne göndermişse ben ancak kendisine hediye edilen bu hediyelik eşyaların, mücevherlerin içerisinden karşı tarafa gönderdiği hediyelerin miktarınca, kıymetince alabilir. Evet. Ma ehdet bihi, evet, zevcetu melikir Rum. Rum kralına, ya da şurayı fetha okuyabiliriz. <clears throat> Şöyle diyelim. Şuradan. Emma ene, bana gelince, şöyle biraz uzak tutayım. Hepsini birden görme adına. Evet, emma ene, bana gelince, feera, ben düşünüyorum, görüyorum bu hususta, bu konuda, en te'huze zevcetüke, senin eşinin almasını, evet uygun görüyorum. Min hazihil mücevherati, bu mücevherlerden, bima yusavi kıymete ma ehdet bihi zevcete melikir Rum. Evet, burayı şey okuyabiliriz. Ötre değil de feta olarak okuyabiliriz. Yani Ümmü Gülsüm'ün Rum kralının hanımına hediye etmiş olduğu hediyelerin kıymetince, evet, ve bakil mücevherat, evet, ve bakil mücevherati, diğer mücevherler, geri kalan mücevherler, yuraddu, teslim edilir, ila beyti malil müslimine, Müslümanların, evet, beytü maline, yani hazineye ne yapılır? Beytül mal neydi? Hazine. Hazineye devredilir. Ben bunun uygun olacağı kanaatindeyim diyor.
Evet, burada tabi Hazreti Ömer ne diyor? Fekale Umaru, Ömer bunun üzerine dedi ki levla Aliyyun leheleke Umaru. Eğer Ali olmasaydı leheleke Umaru, Ömer helak olurdu, Ömer perişan olurdu, mahvolurdu dedi. Şimdi şurada bir temenni var. <clears throat> Temenniye bakalım. Ne diyor temenni? Şu şekilde cihazımızı, telefonumuzu döndürebiliriz. Evet, şu şekilde döndürebiliriz. Şimdi burada bir temenni var. Bakalım bu temenni ne diyor? Leytellezine yestagillûne menasibehum. Evet, keşke olsaydılar. İsmi mevsulle. O kimseler keşke olsaydı. Leyte keşke. Leytellezine yestagillûne menasibehum. Yestagillûne kullananlar. Menasibehum makamlarını, mevkilerini kullananlar ve kerasihim koltuklarını kullananlar. Kürsi, kerasi koltuklarını. Evet, ne hususunda, nereye erişmek için? Fil husuli alel hedaya. Hediyeleri elde etmek için koltuklarını, makamlarını kullananlar keşke, evet, verreşava ve rüşvetleri elde etmek, hediyeler elde etmek için, vel umulati komisyonlar, komisyonculuktan elde edilen gelirleri, aracılıktan, komisyonculuktan elde edilen gelirleri, umulat. Vel ikramiyat, tabi Türkçe'de de kullanılıyor, ikram, ikramiyeler, ikramiyeleri elde etmek. Evet, keşke, şimdi keşkenin cevabı burada. Yani keşke diyor, bütün bunlara erişmek için koltuklarını, makamlarını kullananlar, bu çıkarları elde etmek için keşke bunları kullananlar olsaydı. Ne olsaydı? Evet, yestefidune, istifade ediyor olsalardı keşke. Şey'en min hazihil kısseti. Evet, bu kıssadan bir şey istifade etselerdi. Küçücük bir şey de olsa bir ders çıkarsalardı, bir ibret alsalardı. Evet, felev şayet <clears throat> vüzzi'atil hedaya, eğer hediyeler tevzi edilip dağıtılırsa, vel emvalu paralar, hediyeler dağıtılırsa, elleti yahsulune aleyha, elde ettikleri hediyeler dağıtılmış olsa, ala fukara'il muslimine, Müslümanların fakir olanlarına, garip kurabaya, fakir fukaraya dağıtılsa, lema medde ahadun, hiç kimse uzatmazdı yedehu elini, hiç kimse o paralara, pullara ne yapmazdı? Elini uzatmazdı.
Velev kâne minhum men huve bi'adli Ömer'a, şayet bu makam ve mevkilerini kullanarak değişik hediyelere ve çıkarlara erişenler, evet şayet olsaydı onların içinden bir kısmı, evet hüve bi'adli Ömer'a, Ömer'in adaletine sahip olsalardı, evet lema vacehetna eyye ezmetin, bize herhangi bir problem, evet kriz bize gelip çatmazdı. Lema vacehetna, gelip alnımızın ortasına herhangi bir kriz gelip konmazdı. <clears throat> Evet, velev kâne hünâke men yusdi en nasihate. Evet, keşke bakın velev şayet olsaydı, velev kâne şayet olsaydı, hünâke orada, men öyle kimseler olsaydı ki yusdi en nasihate, evet nasihat eden, keseyyidina Ali, Ali Efendimiz gibi keşke evet toplum içinde nasihat edenler olaydı. Ne olurdu olsaydı? Lestekametil ümmetu, ümmet dosdoğru olurdu. İstikamete kavuşurdu, yönünü bulurdu. Evet, yönünü şaşırmazdı. <clears throat> Bir dua ile bitirelim. Evet değerli öğrenciler. Allahümme, ey Allah'ım, erina bize göster, el hakka, erinel hakka, hakkı göster, hakkan, hak olarak göster. Ya Rabbi bize gerçeği gerçek olarak, hakkı hak olarak göster. Verzukna ittiba'ah, ve o hakka tabi olmakla bizi şereflendir, onurlandır, rızıklandır. Ve erinel batile batilen, ve bize batılı, yanlış yolu, yanlış yol olarak, batıl olarak göster ya Rabbi. Ey Allah'ım, verzukna ictinabeh, ve o yanlıştan kaçınmakla bizi ne yap? Rızıklandır, onurlandır, şereflendir. O yanlışa düşmemekle, ondan kaçınmakla. Evet, men ehabbe, her kim isterse, severse, ella yenkati'a ameluhu, evet, amelinin, icraatının kesilmemesini isterse, ba'de mevtihi, öldükten sonra ne yapsın? Fel yenşur, yaysın. El ilme, ilmi, bilgiyi yaysın. Kim demiş bunu? İbnül Cevzi rahimehullah. Allah ona rahmet eylesin. İbnül Cevzi bu şekilde demiş. <clears throat> Evet, bir hadisle bitiriyor. Men delle, kim delalet ederse, evet rehberlik ederse, ala hayrin, bir hayra vesile olursa, felehu, onun için vardır, mislu ecri failihi, o hayrı yapan kişinin mükafatının bir misli de ona verilecektir. Hayra vesile olana verilir. Evet değerli Arapça severler, <clears throat> Bugün de dersimizin sonuna geldik. Bu metin, evet, Kastamonu Cide ilçe müftümüz Doktor Hasan Rahmi Kara hocamızın tavsiyesiydi. Evet, o tavsiyesini tuttuk ve bu dersi işlemeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Şu şekilde genel bir resim alabilmeniz için tutmuş olayım. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.